Merhabalar Aziz Bey.
Merhaba.
Evet Aziz Yakut Bey, önce bir sizleri tanıyalım. Aziz Bey kimdir?
Adım Aziz Yakut. Ee, uzun süre, uzun yıllar önce ben nakış sektöründeydim. Kendim nakış sektörümüz vardı. Bunun nakış sektörü biraz azalma olduğu için biz de ekstra ne yapabiliriz diye yeni farklı bir sektöre atandık. Aklımıza ilk olarak bu e, oto paspas geldi. Böyle kişiye özel iş tasarımlar, logo veyahut da istediği şekilde kenar renkli çerçevesiyle insanlara tanıtmak istedik bu şekilde.
Tasarımlar. Çok da güzel yapmışsınız zaten nakış işinde olduğunuz için de nakış da zaten işlemektir biliyorsunuz ki.
Evet.
Ee, ve nakışla yapılan şeyler gerçekten bir tasarım olduğu zaman çok güzel oluyor sevgili izleyenler. Nakışlı şeyleri biz her zaman her yerde kullanmak istiyoruz. Mesela bu perdede olabilir, birçok e, kumaşta olabilir ama paspas da kişiye özel oldu mu? Arabalarımız da çok kıymetli.
Tabii.
Bazen arabalarımızı çok tabii e, kıymetli bulduğumuz için de özel tasarımlı paspaslar isteyebiliyoruz. Biliyorsunuz teknoloji her zaman gelişiyor. E, teknolojiyi biraz yakından takip etmek lazım.
Aynen.
Bazı sektörlerde sizin de anlatmış olduğunuz gibi gerileme olduğu zaman insan emeğinin boşa gitmesini istemiyor.
Tabii.
Ürettiğiniz zaman da başarıya ulaşabiliyorsunuz. Bundan yola çıkarak da e, tabii ki Aziz Bey demiş ki ben paspas işine gireyim. Özel tasarım paspaslar. Tabii bizim bu paspaslarımızın bir özelliği var. Burada önümüzde görmüş olduğunuz sadece bir örnek sevgili izleyenler. Bu paspaslar e, tabii ki burada görmüş olduğunuz hali e, direkt gelmiyor, hazır gelmiyor. Biz bunları üretiyoruz, işliyoruz ama nasıl yapıyoruz? Biraz Ar-Ge yapımızdan bahseder miyiz? İçeride bir tesisimiz olduğunu gördük.
Evet, e, şimdi şöyle bunlar önce biz halıyı e, insanların istediğine göre halıyı getiriyoruz.
Hı hı.
Kişilerin kendi istediği araçlara göre her aracın kendi kalıbı farklı oluyor.
Hı hı. Her modelinki farklı tabii.
Tabii her modelin farklı. Ona göre segmentler segmentler hepsine ayrı. Kişilerin siparişlerin üzerine biz ona özel isim veyahut da kenar çerçevesi şekilde üretmekteyiz.
Ne kadar güzel. İsterlerse bagajın arka tarafına yaparlar.
Tabii.
İsterlerse e, tabii ki ayaklarımızı bastığımız yere paspaslar yapar. Çünkü her yerde paspas gerekiyor. Çünkü arka koltukta da biliyorsunuz bagajda bile e, koruma gerekiyor. Bazen yük taşıyoruz, eşya taşıyoruz. E, tabii ki bunlar ıslaktan her şeyden koruduğu için özellikleri de güzel oluyor. E, bir de isimli olduğu zaman, logolu olduğu zaman, kişiye özel olduğu zaman da insan kendini daha özel hissediyor sevgili izleyenler.
Aynen.
E tabii aracımızla her yere gidiyoruz. Aracımızla her yere gittiğimiz zaman arabacımıza binen misafirlerimiz, arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz da bize özel bu tasarımları tabii ki görüyorlar. E, tabii ki bunu üretmek kolay bir şey değil. Diyelim ki halımız geldi. E, size dediler ki biz şu anda sadece bir örnek görüyoruz. Farklı bir şey istiyoruz, farklı desenlerde istiyoruz, üretiyor muyuz? Yani aklımıza gelen her şey istenilen, ben bunu istiyorum denildiği zaman yapıyor muyuz?
Evet, şimdi şöyle bazıları kendi logosunu istiyor. Örneğin kendi firma ismini istiyorlar. Biz ona göre firmanın kendisini logosunun birebir renklerine, araçlarına uygun şekilde E, uyacak şekilde yaptırıyoruz yani.
Aa, çok güzel.
Bunları da isteyen müşterilerimiz oluyor.
Ama tabii ki onların örneklerinin mutlaka e, gönderilmesi gerekiyor, değil mi?
Tabii önce onlar kendi örneklerini, logolarını P D F olarak gönderirler bize. Biz onun üzerine bir çalışma yapıyoruz.
Hı hı.
Önce bilgisayarda, ondan sonra makinede işleye işleye bir şekilde müşterinin istediği tarzda yapıyoruz. Biz tişört üstüne yapıyorduk eskiden. Yani şimdi bunlar artık e, halının üstüne yapılırken halının daha farklı, makinenin mesela örneğin devri, e, aynen devri biraz düşürüyoruz makine halı kalın olduğu için.
Hı, evet. Daha farklı. Elle şey yapılan makinelerle olmuyor yani.
Biz bunu özel bir şekilde gösteriyoruz.
Tabii.
Yani buna özel makineler için, içinde yapıyoruz.
Hı hı. Bunların işlenmesi daha zor değil mi ustam?
Tabii şöyle bir sıkıntımız oluyor bazen. Yani halı kalın olduğu için bazen iğne kırma olasılığı olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Yani herkes kendi makinesini bunda kullanmıyor.
Tabii.
Biz bunun için yani özel makine, ondan sonra bunun için ayarladık kendimize yani.
Özel makine lazım. Tabii. Tabii şimdi normal dikiş makinesi olacak şeyler değil zaten sevgili izleyenlerimiz şu anda biz röportajımızı tamamlarken onlar görüyorlar ekranları başında. Ee, tabii ki bu özel görmüş olduğunuz Ar Ge'deki makinelerle bunlar yapılıyor. Ee, onlarla yapıldığı için de ona göre itinayla tabii ki müşterilerimizin hizmetine sunuluyor.
Evet.
Peki böyle bir tasarım istenildiği zaman ne kadar sürede teslim ediyorsunuz? Tabii ki bu siparişten ve e, siparişteki istenilen, beklenilen şeye göre mutlaka değişiyordur.
Onun şu, o, o zamanki yoğunluğa bağlı. Bazen hmm. bir gün, bazen aynı gün içerisinde yapabiliyoruz. Bazen iki üç günü sürebiliyor böyle.
Hı hı.
O zamanki yoğunluğa bağlı yani genellikle.
Tabii şimdi isimlerini vermiyoruz ama sosyal medya üzerinden de zaten seçenekleriniz var herhalde değil mi? Oradan bakıp beğenebiliyorlar örneklerden.
Evet, evet. Sosyal medyadan seçeneklerimiz var. Ekstra diğer e, satış firmalarında seçeneklerimiz var.
Bildiğimiz o alışveriş sitelerinin, online sitelerden var.
Aynen, aynen.
Onlar zaten seyircilerimiz anlıyorlardır. Oradan da örneklere bakarak sipariş verebiliyorlar. Ya da siz kendinizin çok istediği bir model vardır, bir tasarım vardır. Logosunu verdikten sonra firmanız olabilir ya da firma değil. Peki resim isteyen oluyor mu? Yani böyle tabii çok onu yapamazsınız belki çünkü farklı bir şey olduğu için ama genelde yazı ve logo daha kolay, olabilecek şeyler değil mi?
Yani yani resim şöyle, resmi biraz e, çizgi karakter olarak yapabiliyoruz.
Tabii ki evet, o dikişli olabilecek bir şey değil yani.
Karakter olarak, aynen. Ama yani şimdiye kadar resim isteyen olmadı ama hani dikişle e, olacak bir şey değil. Yani aslında normal e, ha, tişört üstüne yapabiliyoruz ama şu an halı çok kalın olduğu için o resmi kalitesi düştü.
Tabii ki mesela bu resmin baskısını yapsanız, baskının üzerinden geçmek isteseniz o onun o kadar şeyini kaldırmaz bile.
Hı hı. Aynen, çıkartamayız.
Ben sadece dedim ki sorayım ama resim çok fazla kullanılan bir şey değil. Bence
Kimse kendi isminin üstüne basmak istemez.
bu çok güzel. Kendi resminin üzerine basmak istiyorum. Doğru söylüyorsunuz. Aslında güzel bir fikir. Resim bence ayak altında olmaması gereken bir şey ama isim güzeldir, logo güzeldir.
Logo.
Ya da şirket amblemi olur ya da arabasını çok sevdiği için arabasının logosu olabilir. Yani sonuçta sevgili izleyenler hayal gücümüz çok fazla. Siz ne istiyorsanız onu tasarlayıp yapabiliyorlar. Önemli olan tabii ki bunların garantisi ve kaliteliği. Ne kadar süre kullanılabiliyor eğer düzgün bir şekilde kullanılırsa yapıldıktan sonra paspaslarımız.
Yani bunlar şöyle söyleyeyim, kişinin kullanıma bağlı, kullanıma bağlı ama bazıları iki üç seneye de götürebiliyor.
Güzel değil mi? Evet.
Ama çok yoğun kullanan bir insan bir seneye falan. Bunlar kaliteli çok çamurlu yerlerde değişkenlik gösterebiliyor.
Ve çok çamurlu şey yerler tabii ki. Dokusu da çok güzel ama normal bir araba paspası gibi değil.
Evet.
Gerçekten çok güzel.
Bunlar bunlar bu orijinal e, üretim yani halıpısından yapılmaktadır.
Hı hı. Buna peki ne halısı diyorlar abi? Halı kumaşını biliyor musunuz bunun şeyini?
Yani bu kumaşı e, polo diye bir kumaş diye geçiyor bunlardan.
Hmm.
Hı hı.
Çok çok sevgili izleyenler, eminim ki e, sipariş verecek kişiler de bunu gördükleri, en azından sipariş ver zaman göreceklerdir. Bizim o arabalarda kullandığımız ince paspaslar değil bunlar gerçekten. Onlar da kalitelidir ama e, uzun süre dayanabilecek şekilde tabii siz kullanıma da bağlı. Siz çamura, kara çok girerseniz, ayaklarınızı koyarsanız e, bunlar biraz süs olduğu için mümkün olduğunca temiz kullanmaya özen göstermemiz evet. gerekiyor. E sonuçta burada bir sanat var, bir emek var. O yüzden arabalarımızın temiz olmasını istiyorsak, güzel görünmesini istiyorsak özel tasarımlarla süsleyebiliyoruz. Peki çok güzel tasarımlarınız var. Bizim bir duyum aldığımız duyumlar doğrultusunda bir de biliyorsunuz ki kapılarımızın dışındaki o hoş geldin ya da güle güle ya da farklı farklı tasarımlarla olan biliyorsunuz kapı paspası diyoruz değil mi onlara? Dış kapı paspası, evet.
Evet, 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 evet.
Bunlar da var herhalde.
Onu da, onlar da yanında ekliyoruz bazen. Özel müşterilerimiz istiyor işte kendi logosunu kapısının önüne. O ya da kişiye özel e, veyahut da firmaya özel logolu bir şekilde kapı önü paspaslarımız da mevcuttur.
Peki son olarak ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyenlerimize neler söylemek istersiniz? Siz nakışla başladınız, yine nakışla devam ediyorsunuz ama biliyorsunuz sektör devamlı gelişiyor, devamlı değişiyor, devamlı her yere bir şeyler nakışla işleniyor.
Evet.
Farklı projelerle, şimdi biz böyle başladık, güzel gidiyoruz. İlerleyen zamanlarda farklı projelerle böyle yine nakışla bir şeyler yapar mıyız?
Yani farklı, şu anda bizim kafamızdaki düşünce e, oto paspası üstündedir. Oto paspasının bir de e, bir de kapı paspası, üst, e, oto paspasının şöyle bir şeyi var.
Yok, kapı paspası.
Bir de bunun deri yapılmış hali var. Deri desenli. Bu da bu da ileriki e, günlerde bunu da eklemeyi düşünüyoruz.
Hmm. Evet, vermiş olduğunuz bilgilerle, güzel enerjinizle programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için sağ olun.
Başarınız devam ediyoruz. Teşekkürler.